Herkese merhaba. Farklı disiplinlerde engin bilgiye sahip olarak kazanılan Hezarfen unvanının hakkını veren bir insandan bahsedeceğiz. Rönesans döneminde yaşamış olan ve dönem sanatını arşa çıkaran bir filozof. Devrim niteliğinde büyük şehir ve binalar tasarlayan bir mimar. Gökyüzünü inceleyen ve ilk teleskoplardan birini tasarlayan bir astronom. Hesaplamalarını sanatının merkezine yerleştiren bir matematikçi. Kendini sıvıların kuvvetlerini ve akışlarını anlamaya adamış bir hidrodinamikçi. İzleyenleri büyüleyen sürükleyicilikte setler ve dekorlar yaratan bir tiyatro yapımcısı. Teknolojik açıdan zamanın sınırlarını zorlayan bir mucit. Sayısız makine ve yapı tasarlayan bir mühendis. Tüm insan vücudunu çizen ve katalog haline getiren bir anatomist. Enstrüman çalan ve öğreten, hatta kendi müzik aletini tasarlayan bir müzisyen. Bitkileri inceleyen ve belgeleyen bir botanist. En ince ayrıntıları heykellerine yansıtan bir heykeltıraş. Dünyayı inceleyen, fosil kökenlerini keşfeden ve kuramsallaştıran bir jeolog. İlk çağdaş haritaları oluşturan bir kartograf. Dünyada en çok tanınan portre olan Mona Lisa'yı, Son Akşam Yemeği'ni ve Vitruvius adamını çizen ressam. Yazar, Hezarfen Leonardo di ser Piero da Vinci. Takvimler bin dört yüz elli iki yılının Nisan ayını gösteriyordu. Vinci kasabasında doğan bir bebeğe Vinci'li Üstad Piero'nun oğlu Leonardo anlamına gelen Leonardo di ser Piero da Vinci ismi koyuldu. bin dört yüz altmış altı yılına kadar doğduğu kasaba olan Vinci'de yaşamını sürdüren Leonardo, büyükanne ve büyük babasının ölümü üzerine babasıyla birlikte Floransa'ya gitti. Normalde Leonardo'nun babası gibi noter olması gerekirdi. Ama evlilik dışı bir çocuktu. O zamanlar evlilik dışı doğan çocukların üniversitede eğitim görme şansı olmadığından tüm dünyayı değiştireceğini bilmeden çizime yönelmişti. Dönemin ünlü ressam ve heykeltıraşlarından olan Andrea del Verrocchio'nun yanında çıraklık yapan Da Vinci birçok sanatçı ile çalışma fırsatı buldu. Lir çalmayı ileri derecede öğrendi. İsa peygamberin vaftizini anlatan eserde soldaki meleği çizme görevi çırak Leonardo'nundu. Ustası Verrocchio'nun Leonardo'nun çizimini gördüğünde "Senin ressamlığın beni geçti" diyerek resmi bıraktığına rivayet edilir. Çıraklığı esnasında çizimleriyle zengin zümreyi etkilemiş ve genç yaşta ün sahibi olmuştur.
otuz yaşına geldiğinde Milano Dükü Sforza'ya bir mektup yazarak o güne kadar hiç deneyimlemediği askeri fikir ve tasarımlarını ifade etmiş ve sanatsal faaliyetlerinden neredeyse hiç bahsetmemiştir. Bu askeri fikir ve tasarımlar içerisinde taş yağmuru yağdıran top, mancınıklar, tanklar, deniz muharebesi araçları bulunmaktadır. Milano Dükü'nün hizmetine giren Da Vinci bu süreçte Dük için resim ve heykeller yaptı. Festivaller organize etti. Ek olarak mimari, silah yapımı, makine tasarımı, anatomi ile ilgilenmiştir. Hizmeti sırasında pek çok öğrenci yetiştiren Da Vinci o kadar farklı alanlarla ilgiliydi ki başladığı işleri bitirmeden bir başka alandaki işlere yöneliyordu. Bu yıllarda günümüz koleksiyonerleri arasında Bill Gates'in de olduğu çizimlerini deftere yazma alışkanlığına edinmiştir. Hayatı boyunca on üç bin sayfadan fazla not tutmuş ve çizim kaleme almıştır. Bu notların yaklaşık yedi bin sayfası eksiksiz olarak günümüze ulaşmıştır. Aslında solak olan Leonardo sağ elini de aynı ölçüde kullanabiliyordu. Sol eliyle yazdığı kişisel notlarını tersten yazması nedeniyle bu notları okumak için bir aynaya ihtiyaç vardı. Bu şekilde yazma nedeninin şifreleme olduğuna dair iddialar gerçeği yansıtmıyor. Da Vinci'nin soldan sağa değil de sağdan sola doğru yazmasının altında yatan neden solak olmasıdır. Çünkü o zamanlar kullanılan mürekkepler son derece kolay bulaşmaktadır. Bir eliyle resim çizerken aynı anda diğer eliyle de not alabildiği rivayet edilmektedir. on dördüncü yüzyılın son senesinde Milano, Fransızlar tarafından ele geçirilince Leonardo şehirden ayrıldı ve yaklaşık olarak on altı yıl boyunca İtalya'nın farklı şehirlerinde bulunarak farklı kişiler için çalıştı. Bu yıllarda Osmanlı Devleti ile Leonardo da Vinci'nin yolu bir mektup vasıtasıyla kesişmiştir. Da Vinci, Haliç'e dünyanın en uzun köprüsünü yapmak istediğine dair mektubu dönemin padişahı ikinci. Beyazıt'a göndermiştir. Ceneviz'den Leonardo adında bir kafirin mektubu olarak ikinci Beyazıt'a arz edilen mektup sultan tarafından reddedilmiş, mektuptaki köprü ise sembolik olarak Norveç'in başkenti Oslo'da hayata geçirilmiştir. bin beş yüz on üç yılından sonra üç yıl Roma'da yaşamını sürdüren ve Papa için çalışan Da Vinci, anatomi ve fizyoloji alanları ile bu yıllarda ilgilenmiştir. İnsanın yaptığı hareketleri en gerçekçi şekilde çizmeyi amaçlayan Da Vinci, dış gözlemin yeterli olmayacağını düşünmüştür. Bunun üzerine anatomi ile ilgilenmeye başlamıştır. İnsanı mükemmel bir makine olarak görmüştür.
Bizzat Papa tarafından kadavralar üzerinde çalışma yapması yasaklanan Da Vinci, inekleri incelemiş ve anne karnındaki bebek çiziminde insana uyarlamıştır. Da Vinci yasaklansa da gizli bir şekilde kadavralar üzerinde çalışmıştır. Floransa'da hastane mahzeninin soğuk olması cesetlerin geç çürümesini sağlıyordu. Da Vinci de cesetlerin olabildiğince geç çürümesini istiyordu. Çünkü parçaladığı kadavraları ayrıntılı olarak çizmesi uzun zaman alıyordu. İnsan kalbinin nasıl çalıştığını neredeyse kusursuz olarak modelledi. Asıl ilginç olansa bu modellemeyi sığır kalbi gözlemleyerek yapmasıdır. Eğer ki çalışmalarını yaşadığı süre içerisinde yayınlasaydı tıp tarihini kökten değiştirebilirdi. Leonardo da Vinci insan bedenindeki altın oran üzerine oldukça yoğunlaşmıştı. bin dört yüz doksan ikide Vitruvius adamını çizmiştir. Leonardo'nun bu eserinde kare şekli maddesel varlığı, daire ise ruhsal varlığı sembolize etmiştir. Da Vinci, insan ile evren arasında ilahi bir bağlantı olduğunu göstermeye amaçlamıştır. Da Vinci'nin çizimleri o kadar çağın ötesindeydi ki iki bin beş yılına geldiğimizde Cambridge Üniversitesi'nde Da Vinci'nin çizimlerine bakılarak kalp kapakçıklarının tamir edilmesinin yolu bulunmuş, tıp tarihinde çığır açılmıştır. bin beş yüz on altı yılında yanında çalıştığı Giuliano de Medici'nin ölümünden sonra Fransa Kralı birinci Francis, Leonardo da Vinci'yi Fransa'nın baş ressamı, mühendisi ve mimarı olması için davet etmiştir. Da Vinci sarayın hemen yanında bir konağa yerleşmiş ve sık sık kralla bir araya gelerek sohbet etmiştir. Bir müddet sonra sol koluna felç inen Leonardo da Vinci bu durum üzerine bilimsel çalışmalarına ağırlık vermiştir. Fransa'ya gelişinin üçüncü yılında iki Mayıs bin beş yüz on dokuzda altmış yedi yaşında ölmüştür. Da Vinci'nin kralın kollarında öldüğü iddia edilmiştir. Jean-Auguste Dominique, Leonardo da Vinci'nin Ölümü adlı eserinde bu durumu tasvir etmiştir. Ancak kralın bir Mayıs tarihinde çok uzak bir şehirde olması nedeniyle bu iddia gerçeği yansıtmamaktadır.
Herkese merhaba. Leonardo da Vinci'nin en büyük eseri nedir sorusu sorulduğunda çoğu insan Mona Lisa cevabını verecektir. Da Vinci hakkında biraz daha bilgiye sahip olan insanlarsa cevaplarına Son Akşam Yemeği eserini ekleyebilirler. Ancak bu eserin bir fresk olduğunu çok azı bilir. Da Vinci hakkında daha fazla bilgiye sahip ve parayla ilgili insanlarsa dünyanın en pahalı tablosunu ortaya çıkaran sanatçının Da Vinci olduğunu bilebilirler. İlk bölümde hayatından bahsettiğimiz Da Vinci'nin eserleri ve icatlarının her biri birbirinden önemli olsa da sadece birkaç tanesinden bahsedebileceğiz. Leonardo di ser Piero da Vinci'nin önemli eserleri. bin beş yüz üç yılında Mona Lisa'yı resmetmeye başlayan Da Vinci bu eseri tüm seyahatlerinde yanında götürmüştür. Mükemmeli ortaya koymak isteyen Da Vinci eserine günde ortalama bir milimetre kare çalışmıştır. Eserin tamamlanmasının on yıl sürdüğü iddia edilmektedir. Günümüzde Fransa'nın Louvre Müzesi'nde bulunan eserin incelemeleri halen devam etmektedir. Bu tabloda bir kumaş tüccarı olan Floransalı Francesco del Giocondo'nun eşi olan Lisa del Giocondo resmedilmiştir ve nereye giderseniz sürekli size bakmaya devam etmektedir. Gülümsemesinde ise bir alaycılık ve aynı anda bir hüzün bulunmaktadır. Sigmund Freud bu gülümseme hakkında hem çekingen hem de baştan çıkarıcı bir ifade. Bir taraftan da hem şefkat dolu hem de arzularına gem vuramayan bir bakış yorumunda bulunmuştur. Mona Lisa, Da Vinci'nin ölümünden sonra asistanı Salai'ye geçti. Salai eseri Fransız kralına sattı ve eser Fransız devrimine kadar Fransız kraliyet ailesinin elinde kaldı. Fransız ihtilalinden itibaren ise günümüzde sergilendiği Louvre Müzesi'nde yerini aldı. Mona Lisa yirmi bir Ağustos bin dokuz yüz on bir'de çalınana kadar sanat çevresi dışında pek popüler değildi. Çalındıktan sonra gazetelerde eserin ne kadar eşsiz bir başyapıt olduğuna ve dünyadaki en iyi tablo olduğuna dair sayısız makale yayınlandı.
Mona Lisa'nın çalınmasında ünlü ressam Picasso da şüpheliler arasındaydı. Picasso gözaltına alındı. Ancak konuyla bir alakası olmadığı anlaşılmış ve aklanmıştır. Suçlu ise Mona Lisa'nın İtalyan müzelerinde sergilenmesi gerektiğine inanan bir İtalyan vatansever olan Vincenzo Peruggia adında eski bir Louvre Müzesi çalışanıydı. Peruggia müze açıkken içeri girmiş ve bir süpürge dolabına saklanmıştır. Müze kapandıktan sonra ise tabloyu paltosunun altına saklayarak dışarı çıkmıştır. Eseri iki yıl boyunca evinde saklamıştır. Sonrasında ise Mona Lisa'yı Floransa'da bulunan bir sanat galerisi müdürüne satmaya çalışırken yakalanmıştır. Peruggia altı ay hapiste yattıktan sonra vatanseverliği nedeniyle serbest bırakıldı. Mona Lisa ise Louvre'a döndükten sonra ziyaretçi akınına uğradı. Günümüzde Louvre ziyaretçilerinin yüzde sekseni sadece Mona Lisa'yı görmek amacıyla müzeyi ziyaret etmektedir. İsa peygamberin yanında bulunan havarilerine bugün içinizden biriniz bana ihanet edecek dedikten sonra havarilerin şaşkınlığını yansıtan eser Son Akşam Yemeği freskidir. Bu eşsiz eser Santa Maria Grazia Manastırı yemekhanesinin duvarlarını süslemektedir. Da Vinci Son Akşam Yemeği eserini bin dört yüz doksan beş yılında Milano Dükü Sforza'nın hizmetinde olduğu zaman diliminde başlamış ve üç yılda tamamlamıştır. Çalışmaları sırasında bazı günler yemek yemeyi unutmuş, bazı günlerse sadece eserini izlemiştir. Eserini izlediği günlerden birinde manastırdaki başrahiplerden birisi Da Vinci'yi Dük Sforza'ya çalışmadığı gerekçesiyle şikayet etmiştir. Milano Dükü'nün neden çalışmadığını sorması üzerine Da Vinci, Judas'ı hayal edemediğini ve hain birisinin nasıl göründüğünü bilmediği cevabını vermiştir. Sonuç olarak onu şikayet eden başrahibi model almış, Judas'ı eserine yansıtmıştır. Freskteki ekmek ve şarap İsa peygamberin bedenini ve kanını sembolize etmektedir. Eserde Judas şaraba yani İsa peygamberin kanına elini uzatmıştır. Judas'a ihanet etmesi için Romalılar otuz parça gümüş vermiştir ve bu gümüşlerin içinde bulunduğu torba Judas'ın sağ elinde görülmektedir. Judas'ın boynunun dönük olması ihanetinden sonra kendini asmasını yansıtmaktadır. Ne yazık ki freskin bulunduğu manastır Fransız devrimi sırasında Fransız birlikleri tarafından cephanelik ve ahır olarak kullanılmıştır. İkinci Dünya Savaşı'nda ise Santa Maria Grazia Manastırı'na bir bomba isabet etmiştir. Son Akşam Yemeği eseri bin dokuz yüz yetmiş sekiz ile bin dokuz yüz doksan dokuz yılları arasında büyük bir yenilemeden geçmiştir. Ancak Da Vinci'nin yağlı boya temelinde icat ettiği yeni boya nedeniyle her geçen gün solarak ve parçalanarak yok olmaktadır.
Da Vinci'nin İsa Peygamberi dünyanın kurtarıcısı olarak tuvaline aktardığı Salvator Mundi adlı eserinden en son haber bin yedi yüz altmış üçte Buckingham Dükü'nün oğlu tarafından açık artırmada satıldığında alınmıştı. İnsanlar uzun süre gözlerden uzak olan eserden Kayıp Leonardo ismiyle bahsetmeye başlamıştı. Eser yüz kırk yıl sonra Francis Cook tabloyu satın alırken yeniden ortaya çıkmıştır. Restorasyon çalışmaları sırasında zarar gören Salvator Mundi, bin dokuz yüz elli sekizde Francis Cook'un torunları tarafından açık artırmada kırk beş pound'a satılmıştır. Eserin restorasyonu iki bin beşte Sanat Simsarları Konsorsiyumu tarafından satın alındıktan sonra gerçekleştirilmiştir. Müzayede şirketi olan Christie's tarafından yirmi birinci yüzyılın en büyük yeniden keşfi olarak gösterilen ve iki bin on yedide New York'ta düzenlenen müzayede sonucunda dört yüz elli milyon dolara satın alınan eser, tarihin en pahalı tablosu unvanının sahibi olmuştur. Her ne kadar ressamlığı ön planda olsa da Leonardo da Vinci çok büyük bir bilim insanıdır. Uçma konusuna ayrı bir ilgisi bulunmaktaydı. Kendisi sonuca ulaştıramasa bile insanın günü geldiğinde uçabileceğinden emindi ve çalışmalarını bu yönde gerçekleştirmişti. Nihayetinde Da Vinci'nin çizimleri modern helikopteri ortaya çıkaran Igor Sikorsky'ye ilham kaynağı olmuştur. Hatta Da Vinci uçuş sırasında bir sorunla karşılaşılması ihtimaline karşı çizimlerinde paraşüte de yer vermiştir. Da Vinci'nin beyni sürekli olarak yeni bir şeyler bulmaya programlanmış bir makine gibi çalışıyordu. Belki de gelmiş geçmiş en meraklı insanlardan biriydi. Öğrenme, keşfetme ve dünyayı anlama arzusu onu sorular sormaya ve cevaplar aramaya yöneltti. Tasarladığı çoğu şey o günün teknolojisi açısından bakıldığında çok gelişmiş olduğundan teknoloji geliştikçe sonraki yüzyıllarda hayata geçirilmiştir. Da Vinci teknolojiyi değil, teknoloji Da Vinci'yi takip etmiştir. Sürücüsüz araba, su altında nefes almayı sağlayan dalgıç kıyafeti, tank, otomatik makineli tüfek, modern bir şehir planı, rulman, uçak, hidrolik testere ve robot. İnsanlığın yüzlerce yıl içerisinde keşfettiği pek çok şeyi o sadece bir insan ömrüne sığdırdı. Leonardo dünyayı değiştirmeye hala devam ediyor.